Merhaba değerli izleyenlerim. Yemek Rehberi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle herkesin lezzetine, görüntüsüne, dokusuna hayran kaldığı ıspanaklı gözleme, ıspanaklı içli çörek tarifimi paylaşacağım. Buyurun içini hazırlamakla başlayalım. Yarım su bardağı sıvı yağımı tencereme alıyorum. Üzerine 3 büyük boy küp küp doğradığım soğanımı ekliyorum. Soğanı ne kadar fazla olursa o kadar lezzetli olur arkadaşlar. Gözlemenin içinin sulu sulu kalmasını, kurumamasını önlüyor. Evet, soğanlarımız kavruldu arkadaşlar, pembeleşti. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar salça ekliyorum, biber salçası. Bunun da ilk kokusu çıkınca baharatlarımı ekleyeceğim. Evet, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar karabiber ekliyorum. Ve yarım çay kaşığı kadar kimyon ekliyorum. 3 büyük demet ıspanağımı doğradım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Onları çiğden atıyorum. Şöyle dipte kalmasın, hepsini atacağım için şöyle bir tık karıştırıyorum. Ispanak ısıyı görünce bildiğiniz gibi solar. Şöyle baharatlarımın hepsini tabandan alıyorum, yanmasınlar. Devam ediyorum eklemeye. Evet, bütün ıspanaklarımı ekledim. Şöyle bir tatlı kaşığından bir tık az da tuz ekliyorum. Şimdi solanları üste, çiğ olanları alta ısıya gönderiyorum. Şöyle karıştırıyorum. Şöyle arkadaşlar karıştırdım. Yaklaşık bir 4-5 dakika kavrulduktan sonra soğumaya alıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu da yapalım. Burada 7 su bardağı unum var. İçerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Evet, bir paket kuru mayam var ama yarısını kullanacağım. Hepsini kullanırsam için tadına varamam. Çok hamur hamur olur. Yumuşatması için yarım paketi yeterli geliyor. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağım var. Zeytinyağı da olur, bitkisel yağ da olur.
Ve şöyle 3 su bardağı ılık arkadaşlar. Ilık olacak. Soğuk ya da sıcak olmayacak. Ilık suyum var. Kontrollü ekliyorum. Şöyle bir yarısından daha azını ekleyip elimle şöyle bir havuz gibi açtığım bütün eklediğim malzemeleri karıştırıyorum. Öncelikle bu ayırdığım suyu ekleyeceğim. Kontrollü ekleyerek bakabilirsiniz. Yavaş yavaş ekleyin arkadaşlar. Evet, hamurumuzu gördüğünüz gibi pürüzsüz olmayacak bir şekilde, yani 3 su bardağı olacak şekilde hafif cıvık bıraktık. Ele yapışan bir hamur olarak 20 dakika bekletiyoruz ağzını kapatıp ya da streçleyip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz 20 dakika dinlendi. Şöyle açıyoruz. Puf puf olmuş bile. Şöyle yumuşacık kendini bulmuş. Şuraya bir un ekleyelim. Bakın o cıvıklığı bile çekişmiş. Çok yumuşacık bir hamur olmuş. Evet. Şöyle biraz un ekleyip havasını alıp bezelere ayıracağım. Yapışma hissederseniz burada un ekleyebilirsiniz. Artık mayalandı zaten. Çok yine sertleştirmeden şöyle havasını ala ala dıştan içe doğru şöyle toparladığımız hamurumuzu beze haline getiriyoruz. Şu şekilde mandalina büyüklüğünde parçalar yapıyorum, bezeler yapıyorum. Şöyle alıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık 14-15 tane bezemiz çıktı. Yumuşaklığını size şöyle göstermek istiyorum. Evet, şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Evet, şöyle temizlediğimiz tezgahımıza şöyle unumuzu alıyoruz yapışmasın diye. Şimdi unladığımız tezgahımıza ilk açacağımız bezemizi alıyoruz.
Uğraşılsa elle bile açılacak kadar yumuşak ve çabuk şekil alabilecek bir hamur arkadaşlar. Evet, şimdi açıyoruz. Hamur çok yumuşak olduğu için ara ara unlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu büyüklük yeterli. Evet, şimdi soğuttum. Şöyle size de göstereyim. İç harcımdan koyuyorum ıspanaklı. Evet, şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar iç harcımdan koydum. Ve şöyle ay şeklinde, D şeklinde, şeklini ne derseniz artık kapatıp şurayı bastırıyoruz. Şeklinin daha güzel olabilmesi için şöyle bir pizza keseceğinden yardım alabilirsiniz. Şöyle kenarlarını bastırdıktan sonra şöyle bu aletimizle çok içlere girmeden uçlarını alıp daha şeklinin düzgün çıkmasını sağlayabilirsiniz. Evet, ilk bezemiz hazır. Şöyle yeniden hafif bastırıyorum ben. İnceliği falan zaten görüyorsunuz, içindeki harç bile gözüküyor inceliğinden. Maya olduğu için sert olmayacak. Şöyle kenara alıyorum. İkinci bezemi açıyorum. Şöyle yine bir ters bir düz yapıyorum. Yapışmaması için. Unun eşit dağılması için. Hamur o kadar güzel ki, hamurun içeriğini o kadar güzel yaptık ki inanın yani şu an elimin altında bile pişiyor. Çok yumuşak.
İşte bu gerçek gözleme tarifimi inşallah denerseniz evlerinizde. Beğenirseniz arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz beni ve birçok tarifimi sizlerle paylaşmama destek olmuş olursunuz. Evet, şöyle 1,5 yemek kaşığı kadar yine iç harcımdan koydum arkadaşlar. Evet. Evet, ben bu mecrada çok yeniyim arkadaşlar. Ama yeni yeni böyle bir burada da bir aile olmanın mutluluğunu, onurunu yaşıyorum. Kanalım çok çabuk büyüyor. İnşallah bu hızla da devam eder. Ve bu takipçilerimin arasında da bana bu mutluluğu yaşatan takipçilerimin arasında da ilk başta takipçim olan Özlem Hanım var. Desteğini ve yorumlarını, güzel dileklerini hiç esirgemiyor. Buradan ona çokça teşekkür ediyorum bu video içeriğimde. Ve Konya'ya selamlarımı gönderiyorum. İnşallah diğer takipçilerim de bol bol yorumlar yaparak bu ailenin daha da büyümesine katkı sağlar. Hepinize çokça selamlarımı gönderiyorum. Şöyle bastırdık. Evet, ikinci bezemizi de yaptık. Evet, şöyle pişen gözlememizi çevirdik. Şimdi ikinci pişen şöyle gözlememi de pişiriyorum arkadaşlar. Evet, şöyle pişen, göz göz kızaran gözlemelerimizi yine alıyorum. Kontrol edelim. Bu da pişmiş. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Pişti. Gözlemelerimiz hazır. İç dokusunu da göstereyim, yumuşaklığını. Evet, ağzı hiç bakın arkadaşlar açılmadı. Ben biraz zorlayacağım. Şöyle açayım. Şöyle iç dokusunu da göstereyim size arkadaşlar. Harika, daha dumanı tutuyor. Yumuşacık arkadaşlar. İnşallah evlerinizde benim tarifimle yaparsınız, denersiniz ve memnun kalırsınız. Kanalıma abone olup değerli yorumlarınızı esirgemezseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.